Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, lezzetli dereotlu krep tarifimiz var. Gerçekten görüntüsü ve tadıyla güzel bir tarif. Öncelikle çukur bir kasenin içerisine 3 tane yumurtamızı kırdık, koyduk ve toplamda 3,5 su bardağı süt ilave ediyoruz. Krep hamurumuzun akıcı olması lazım ki tavamızda her tarafına yayılabilmesi için akıcılığına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yarım kase kaşar peyniri, yarım kase beyaz peynir kullandım. Siz fark etmez, beyaz peynir de kullanabilirsiniz veya sade kaşar da kullanabilirsiniz. Tercih meselesi. Sonra karıştırıcıyla şöyle bir ezdim beyaz peynirimi içerisinde hafif hafif bastırarak rendeleyip koyarsanız tabii ki daha güzel bir netice alırsınız. Yarım demet dereotu ince kıyılmış, onu da karışımımızın içerisine attıktan sonra 2 su bardağı tepeleme unumuzu karışımımızın üzerine eledik ve tuzunu ilave ettik. 1 yemek kaşığı da zeytinyağı ilave ettikten sonra bütün malzemelerimizi çok güzel karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi akıcı bir kıvam. Sonra tavamızı biraz yağladık, fırçayla sürdük veyahut da kaşıkla da gezdirebilirsiniz. Sonra krep hamurumuzdan bir kepçe alıp orta kısmına koyup ve etrafına yayılması için tavamızı sağa sola döndürüyorum. Spatula yardımıyla alt üst edip krepimizin ön yüzünde pişiriyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Görüntüsü de lezzeti de ve dereotu harika bir tat, aroma katıyor krep hamurumuza. Ve aynen krep hamurumuz bitene kadar bu şekilde işlemlerimizi devam ediyoruz.
Gerçekten çok güzel, lezzetli ve incecik bir krep. Ve krep hamurumuzun ön tarafında bir koyulaşma gördüğünüz zaman gördüğünüz gibi bir matlık oluşuyor. O zaman demek ki krepimizi döndürme, çevirme zamanı geldi. Hemen bir spatula ile çeviriyoruz. Ve servis tabağına aldım. Gördüğünüz gibi hepsi de çok güzel oldu. İncecik, yumuşacık. Böyle videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açar ve videolar hakkında fikirlerinizi yorumlar kısmına yazar. Abone değilseniz Nefis ve Pratik Yemekler kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Nefis ve Pratik Yemekler kanalından bugünlük de bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.